Make it out. We're gonna make it out. Jesus.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Ready or Not oyunuyla beraberiz. Küçük bir görev yapacağız. O yüzden o görevde bir emekli asker ve arkadaşı var. Onları tutuklamamızı istiyor, öldürmemizi istemiyor. O yüzden şöyle bir loadout oluşturdum. Biber gazı atan silah, taser, elektrik atan silah. Şu şekilde loadout oluşturdum. Ekip arkadaşlarımıza da aynı ekipmanları verdim. Onlarda da aynı silahlar var. Gerçi karşı taraf biraz, yani bayağı bir tehlikeli ama püf noktaları şimdi anlatacağım size. Bu silahı kullanırken düşmana, yani suçluya ateş ettikten sonra hemen F'ye basmanız gerekiyor. Yani bir ikaz yapmanız gerekiyor. Yani teslim ol çağrısı yapmak gerekiyor. Yoksa elinden silahı bırakmıyor. Yani bir şarjör, iki şarjör sıkın adamın üstüne. Anca belki bırakıyor. Yani gaz maskesi olsa da şu an oyun erken erişim aşamasında olduğu için gaz maskesi olsa da yüzünde o da işlevsiz, yani sadece görüntü oluyor. Yani gazı gene geçiriyor, boğuluyor karşı taraf. Zaten dediğim gibi erken erişim olduğu için bütün silahlar, her şey açık. Eklentileri açık. Yani oyunda alacağınız negatif puan sizi negatif bir şekilde etkilemiyor ya da pozitif şekilde aldığınız kill sayısı, tutukladığınız şeyler hiçbirisi etkilemiyor. Sadece şu an oyunu çözümlemeye uğraşıyoruz. Yani nasıl daha iyi oynanır, neler yapılır onu deneyimliyoruz. Şöyle lazerlerimizi açalım.
TOC to element. Entry team suspects have taken refuge and are refusing to cooperate.
Roger. I'm coming to you.
Move in, remember your ROE, and secure the area.
Maşallah. Hoppa.
Arms outstretched.
Abi gireydik içeri.
TOC to element. Objectives failed. This one's a wash.
Ulan sen ne yaptın? Sen bizi mi bekliyordun orada ya?
Report to TOC for debrief.
Evet, bu arada uzak mesafede hiç işe yaramıyor o silahlar. Yani amacım zaten silahı övmek değil. Biz bunu yeniden bir deneyelim. Belki o zaman içeride spawn olur.
<laughs> Şaka gibi ya. Direkt kapıda bekliyordu adam. Bir de ne güzel garnizon gibi yapmış orayı. Dikenli teller falan. Şey kışla gibi yapmış.
Coming to you, sir.
TOC reporting. Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Yine lazerlerimizi açalım.
Move in.
Bu sefer gözükmüyor. Şuradan en alttan yukarı doğru çıkalım bence.
Hands up. Drop your knee.
Şöyle bir kapı altını kontrol etmekte fayda var. İçeride birisi mi var? <laughs> Yanda tuzak mı var?
Hands up. Drop your knee.
Maşallah. Bayağı da tertemiz steril bir ortam. Tuzak yok. İçeride bir şey gözükmüyor. Ulan aç.
Quiet.
Bir sessiz ol diye bir ses geldi ama. Boş. Bu oda boş. Evladım yürü. Yürü evladım. Buradan geldik. Buraya gideceğiz. Bu arada kapılar, duvarlar mermi geçiriyor. İlerlerken ona göre ilerleyin.
Hear something?
Burası kapalı.
Ha, bu kapı açılmış.
Drop it now.
This isn't finished.
Hands up. Do it now.
Şöyle hemen teslim oluyor zaten.
Get down. I want to see hands.
Restrain targets.
Arkadaşlar tutuklatalım. Bir de namluyu devamlı doğrultalım. Yoksa bir bıçak çekebiliyor. Bir şey yapabiliyor.
Hands up above your head.
O konuda güzel yapmışlar.
TOC reporting.
You can't save the whole world.
Roger.
Drop the weapon.
Trailers inbound.
Drop it now.
Drop the damn gun.
Drop the weapon now.
Drop it! Don't make me shoot! Drop it!
Down on your knees.
Kaçış onlar ya.
Don't make me shoot!
Hands up now. Drop your knees.
Aptal adam, bana niye sıkıyorsun? Lan gidin tutuklayın.
Falling behind me.
Copy that. Falling in.
Ama yürüyün hadi. Gördüğünüz gibi gaz maskesi var ama bir işe yaramıyor.
Restrain targets.
Onu daha sonra güncellemelerde ayarlarlar artık. Buraya herhalde taser'la gelmek gerekir belki.
Got him. Cuffed and secure.
You can help us fix this.
Suspect is secure and ready for transport.
TOC to high ground. Roger. Trailers inbound.
Şu an bütün görevleri yapmışız. Bu ikisini sahile geçirdik. Kaosu bitirdik. Dediğim gibi bu ek şeyleri de yaparak puan kazanabiliriz ama gerek yok. Ya aslında orada spawn olmasaydı dışarıda tek seferde bitirebilirdik ama yapacak bir şey yok. Neticede oyun. İstediği yerde spawn olabilir. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanala da abone olun, abone değilseniz. Bu görev bu kadar.
TOC to entry team. Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
Yani esasında 4 dakikada, 4,5 dakikada bitiyor. Bence daha kısa da sürebilir. Bak mesela burada arkadaşımıza bir tane sıktık. Bir 30 puan düşürdü. <coughs> Ama şu artıların, eksilerin şu an bir önemi yok. Görüşmek üzere.